Arkadaşlar merhaba. Tekrardan köpeklerimizi gezdiriyoruz. Gel Elmas, buraya gel. Gel kızım gel. Queen erkek. Şampiyon Queen. Arkadaşlar kızı Elmas. Oğlu Psiko. Gel. Gel. Gel buraya. Evet arkadaşlar, köpek gördüler. Şu anda köpeklere doğru gidiyorlar. Buraya gel. Gel. Evet. Psikopatla Elmas köpekleri gördüler, peşine gittiler. Biz de onlara doğru gidiyoruz. Şu anda. Hayır, hayır kızım, hayır. Gel. Hayır oğlum, gel. Gel buraya. Gel oğlum. Arkadaşlar bırakmak istemiyorum King'i. Sıkıntı olur yoksa. Zor tutuyorum zaten şu anda. Dur oğlum dur. Gel Elmas. Gel. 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 Hayır oğlum, hayır oğlum, hayır. Hayır oğlum benim lan. Hayır lan. Evet arkadaşlar. Elmas'la psikopat gitti peşlerine. Ben de yavaş yavaş arkalarından gidiyorum. Kaybolmasınlar diye. Şu anda gidiyoruz. Hayır oğlum dur. Dur oğlum. Queen. Queen. Hayır oğlum gel. Arkadaşlar çok kuvvetli bir köpek. İnanın zor tutuyorum şu anda. Yoruldum. Gel. Gel Elmas. Elmas gel. Gel kızım gel. Gel. Gel kızım gel. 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 Gel Elmas gel kızım. Aferin kızıma benim. Aferin kızıma benim gel. Gel kızım. Arkadaşlar kanalımıza da abone olup destek edebilirsiniz. Desteğinize ihtiyacımız var. Kanalımız biraz abone sayısını artırmamız lazım.
Sizden ricam kanalıma abone olup like atabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet. Tekim. Köpekler de var karşıda. Şimdi üzerime gelirse Queen'yi tutamam bu sefer. Sıkıntı çekeriz. Onun için hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.